Bir gün öncesinde suda beklettiğim ekinezyalar suyu bünyesine aldı. Bir aktivasyon başladı ve ekilmeye hazır. Bu aylarda ekiyoruz. Okuduğum bilgilere göre ekinezya birinci yıldan sonra soğan üretiyormuş. Bu soğandan ayırarak da üretim yapabiliyormuşuz. Ben daha önce yetiştirmedim. Tohumlarından yetiştirip sonrasında soğan oluşmasını bekleyeceğim. Tohumlar ektikçe azalıyor. Onları bir yere istifliyorum. Su kabağı, mavi peygamber çiçeği, lif sünger kabağı, yerel fasulye, fesleğen. Bugün limon otu var sırada ekeceğim bitkiler içerisinde ve dünden suya bıraktığım e, ekinezya tohumları var. Limon otunu yine lif sünger kabağı tohumları gibi Zengarden sitesinden almıştım. Yerel tohumu destekliyorlar. Ee, ürünleri kolay çimleniyor. Mesela daha önce başka bir siteden mavi kelebek sarmaşığı aldım ve tohumların hiçbiri çimlenmedi. Zengarden'de beğenmediğim tek nokta müşteri hizmetlerinin yeterince aktif olmaması. Ee, bu tohumlardan ürettiğim lif. Onu da buraya bırakıyorum. Sonrasında ekeceklerim sırasıyla e, Transilvanya adaçayı var. Bu da bahçeye oldukça faydalı e, bitki böceklerini çekiyor. Vapur dumanı var, domates var ve Zengarden sitesinden hediye olarak gelen Kaliforniya gelincik tohumu var. Ve yine mis kokusuyla kız gözü çiçeği var. Şöyle hatırlatıcılar yaptım. Yine tarih attım. Bugün tıp bayramı. on dört Mart. Tüm doktorlarımızın tıp bayramını kutluyoruz. Sağlık önemli. Sağlık ticaret değildir. Sağlık hizmettir. Bu anlamda tüm fedakarlıklarıyla halkın içinde olup halka hizmet eden, gönülleriyle insanlara sağlık vermekten mutlu olan tüm doktorlarımıza saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Şimdi limon otunu e, ekmek için öncesinde hazırlık yaptım. Saksıyı hazırladım. Doğal saksı kullanacağım. Dikine büyüyen bir bitki. Kök ayırmayla da yetiştirebiliyoruz limon otunu. Ben tohumdan yetiştireceğim. Şimdi şöyle bu ekinezyanın, ekinezyayı şuraya ekelim, ekelim. Bu da limon otunun hatırlatıcısı olsun. Şöyle muhafazalı bir şeyde geliyor. Tohumları da tüy gibi çok küçük.
Bu tüy gibi tohumları şimdi doğal saksımıza ekiyorum. Toprak dış mekanda kaldığı için oldukça fazla ağırlaşmış, suyu çekmiş. Ee, tabii ki hafif bir toprak olması daha iyi sonuç verecektir. Şöyle elimizle sabitliyoruz. Çok derine gömmeye gerek yok. Şimdi biraz da çıkmazsa e, diye paketin içinde bıraktım. E, bu geçen sene alınmış bir tohum. Karışık e, bitkiler olan bir saksıya ekmiştim. Orada çok fazla gelişim gösteremedi. Bazen bitkiler birine, e, birbirine toksik etki yapabiliyor. Yarışıyorlar çünkü. E, ortak besinden, ortak gıdadan daha fazla faydalanabilmek için biri diğerine zarar verebiliyor. Onun için tek başlarına yetiştirilmesi özellikle çimlenme aşamasında çok önemli. Bu tohumları ayırıyorum. Her yıl ekmek ve taze tohum almak da çok önemli. Yani yıllarca saklanan bir tohum kaliteli bir birey olmuyor. Her yıl ekmek, her yıl e, taze hasat yapmak gerekiyor. Şimdi tohumları çimlenmeleri için bir fıs fısla suluyorum. Hatırlatıcımı da diktim buraya. Tarih yazdım ve otun ismini. Ee, şimdi paketin üzerinde her tohum kendine has yöntemlerle çimlendirilir diyor. Bazılarını ıslatıyoruz mesela, suda bekletiyoruz. Bazılarını direkt ekiyoruz. Bazıları çok küçük oluyor, bazıları büyük oluyor. Bazılarını kırmak gerekiyor ya da zımparalamak gerekiyor. Bu nedenle farklı bitkilerin tohumlarını aynı şartlar altında ekmek doğru değildir. Satın aldığınız bu bitkinin en doğru çimlendirme ve fideleme bilgisi için sayfamızı ziyaret edin diyor. Nemden uzak, ışık almayan yerde saklayınız diyor. Yine sitede e, limon otu için bilgiler verilmiş. Şifa kaynağı diyor. Meşhur limon otu. Cymbopogon flexuosus, lemon grass diyor. Meşhur limon otu. Yarı dayanıklı çok yıllık şifalı bitki. Anavatanı Hindistan olan ve çok değerli bir bitki olan limon otu, lemongrass. Asya mutfağında bahar ve tıbbi bir bitki olarak kullanılır. Sıkça çay yapımında, çorbalarda kullanılır. Kanserli hücre sayısını azalttığına dair bilimsel çalışma varmış. Üniversite ismi verilmiş. Limon otuna has ve sitral adı verilen maddenin kanserli hücre sayısını azalttığı kanıtlanmış. Günde sadece bir gram Limon otundan sıcak suya karıştırılarak yapılan limon otu çayının insana yeterli sitral maddesi sağladığı bilinmektedir. Öksürüğe ve solunum yollarının temizlenmesine de fayda sağlıyormuş limon otu. Tüm bunların yanında da güzel bir peyzaj bitkisi. Limon otu olarak bilinmesinin sebebi elle dokunulduğunda yapraklarının yoğun bir limon kokusu yaymasındandır. Sivrisinek ve pek çok haşereyi uzak tutan bu koku bitkinin zararları da uzak tutma özelliğini ortaya koyar. Kolaylıkla saksıda da yetiştirilebilen bitkiyi uzun sürede yirmi bir kırk günde çimlendiğinden çimlendirme toprağı olarak steril toprak kullanmakta ya da korunaklı açık alanda ekmekte fayda vardır diyor. Haziran ortasına dek, Ocak sonundan Haziran ortasına dek ekim yapılabilir. Çimlendirme kaliteli nemli torf yüzeyine ektiğiniz tohumların üzerine torf ya da kompost gübreden ince bir tabaka yayın diyor. Gömmeyin. Ben e, burada gömdüm. Toprak ekmek lazımmış. Şimdi tekrar ekeceğim. Zira ışık çimlenmeleri e, için gerekliymiş. Işık almaları gerekiyormuş. Gömüldüğünde ışık almıyormuş tohumlar. E, toprağın nemini kaybetmemesi için şeffaf bir plastikle saksıyı örtmek çok fayda sağlar. yirmi yirmi beş santigrat derecede tohumlar nemli ortamda yirmi bir kırk gün arası bir sürede çimlenirler. Filizler elle alınabilir boya geldiklerinde sekiz santimetre çaplı daha geniş saksılara alınarak şaşırtılabilirmiş. Son donların geçmesiyle dış mekana bahar sonu gibi alıştırarak taşıyın. Her fide arası otuz santim boşluk bırakmak yeterliymiş. Çok yıllık bir bitki. Ilıman bölgelerimizde yıl boyu dış mekanda kalabilir. Ee, kışı bol ışık alan ve ortalama yedi santigrat derece olan iç mekanda, örneğin kapalı ancak ısıtmasız balkonda da yetiştirilebilirmiş. Bakımı kolay. Ee, otuz santimetre çaplı bir saksıda yetiştirilebilirmiş. Küçük sınırlı yeri olan bahçeler, bol güneş alan teraslar, tarla ekimleri ve saksı üretimi e, idealmiş. Bitki geleneksel tür olduğundan tohumu alınarak nesli devam ettirilebilir. İşte bu e, benim en sevdiğim yanı, geleneksel tohumların satışının yapılması sitede. Ekim zamanı Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran'da yapılabiliyormuş. Dış ortamda da saksıda da yetiştirilebiliyor. Şimdi ben bunları gömdüm. O yüzden paketi açıp tekrar ekeceğim. Şöyle. Bunları artık gömmeyeceğim. Üzerine e, toprak serpeceğim. Ama topraklarım da çok ağır şu anda. İnce bir torf olması gerekiyor. Yani bir kum. Onun için bunları açıkta bırakıp torfun birazcık suyunun çekmesini sağlayacağım.
Bu şekilde üstüne kum ya da ince torf eliyoruz ki ışıkla çimlenebilsin. Şimdi geldik ekinezyaya. Ekinezyayı suyun içinde beklettim. Şöyle suyla beraber bırakıyorum. Sonra tohumları aralıklı olarak saksıya dikiyorum. Bunlar da yirmi yirmi beş gün arasında çimlenecektir. Eğer tohumlar sağlıklıysa ve doğru bitki tohumlarıysa, bazen çünkü istiflerken karışabiliyor.